Yunanistan'dan selam. Kalimera. Abi hamam buldum. Üstünde Türk banyosu yazıyor. Burası Girit Adası'nın Old Town diye bilinen yeri, yani eski şehir merkezi oluyor. O yüzden buradaki binalar çok eski, tarihi binalar. Her şehirde böyle bir Old Town vardır. Bizim İstanbul'daki Sultanahmet gibi düşünün. Girit Adası'nda sadece kiliseler yok. Burası eskiden Osmanlı İmparatorluğu'nun toprak parçalarından birisiydi. O yüzden burada camileri de görebilirsiniz. Arkamda Osmanlı döneminden kalma bir camiyi görüyoruz. Sadece minaresi kalmış şu anda, kullanılmıyor. Arkamda çok enteresan bir yapı var. Bir tarafı kilise, hatta çanını görüyorsunuz şu anda kilisenin. Diğer tarafında ise bir cami minaresi görüyorsunuz. Yani yarı kilise, yarı cami. Şurada kilise ve çanı sol tarafta, sağ tarafta da minareyi görüyorsunuz. Şurada kilisenin tarihi anlatılıyor ve tarihi anlatılırken bin altı yüz kırk beş yılında Türklerin burayı işgal ettiğini ve kiliseyi camiye çevirdiğini söylüyor. bin dokuz yüz on sekizde ise kilisenin tekrar, e, Ortodoks ibadetine geri kazandırıldığını anlatıyor. Yani bizden pek iyi bahsetmemiş. <laughs> Kilisemizi cami yaptılar diyor ama biz tekrar geri aldık ve tekrar Ortodoks kilisesi haline getirdik diyor.
Yunanistan sokakları gerçekten çok enteresan. Bana birazcık Hırvatistan'daki dar sokakları anımsattı. Hırvatistan'da Split şehri vardı. Oranın sokakları çok dardı. Aynı zamanda Dubrovnik'in sokakları da böyle. Hem tarih kokan sokaklar hem de çok estetik ve rüzgara karşı çok güzel bir mimari bu. Çünkü rüzgar dar sokakların içine giremediği için buna karşı anıl-, alınmış bir önlem. Yunanlılar kuşları çok seviyor. Her yerde kuş besleyenler görüyorum. Yunanların ara sokaklarında hep böyle eski tarihi kalıntıları görüyorum. Özellikle Osmanlı'dan kalma Müslüman eserlerini kullanılmaz hale getirmişler. Daha doğrusu ne müze olarak ne ibadete açık halde hiçbir şekilde kullanmıyorlar. Sadece eserleri olduğu gibi bırakmışlar. Giriş çıkış yasak halinde öyle duruyor. Burası da Girit Adası'ndaki bir stadyum. Şu anda Girit mutfağını deniyorum. Çok güzel.
Eski Yunanca'da buranın adı Krete, modern Yunanca'da Kriti, Osmanlıca'da ise Girid olarak geçmekte. Girit Adası Ege Denizi'nin en güneyinde bulunuyor ve Ege Denizi'nin en büyük adası. Girit'in nüfusu altı yüz otuz beş bin kişi. Böyle hep deniz olduğuna bakmayın. Evet, tatil yeri, denizi güzel ama aynı zamanda karlı dağlara da sahip. Bu ada Roma ve Doğu Roma İmparatorluklarının egemenliklerinden sonra Arap işgaline de uğramış ve sekiz yüz yirmi sekiz yılında Abbasiler tarafından yönetilmeye başlamış. Doğu Roma İmparatorluğu'nun çözülmeye başlamasından sonra adayı Venedikliler işgal etmiş. Ada altı Mart dokuz yüz altmış bir yılında Abbasilerden tekrar Doğu Roma İmparatorluğu'nun eline geçiyor. Fakat Doğu Roma İmparatorluğu'nun çözülmesinden sonra adaya Venedikliler geliyor. Çok uzun yıllar Venedik himayesi altında yaşayan Giritliler bin altı yüz kırk beş yılına gelindiğinde Osmanlı himayesiyle tanışıyorlar. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu buraya gelip adayı fethediyor. Adanın fethi çok kolay oluyor. Birçok yer ele geçiriliyor. Özellikle büyük kentleri olan Hanya ve Resmo kolaylıkla Osmanlı'nın eline geçiyor. Fakat bir kale var ki yirmi dört yıl boyunca kuşatmalara rağmen bir türlü teslim olmuyor. İşte o kale bin altı yüz altmış dokuz yılında ele geçirilen Kandiye Kalesi. Osmanlı'nın bu adayı ele geçirmesi çok önemliydi. Çünkü bu ada ele geçirildikten sonra yüzyıllardır Akdeniz'de hakimiyetini sürdüren Venediklilerin Ege Denizi'nde artık sözü kalmıyor. Adanın ele geçirilmesine müteakip burada tabii bazı isyanlar çıkıyor. Osmanlı İmparatorluğu da isyankar Rum aileleri alıp sürgüne Trabzon'un Of ilçesine götürüyor ve oraya yerleştiriyor. Kos, Yasisianis ve Dimitri bugün bilinen isyankar ailelerin başlıcalarıdır.
Και μετά, αγκουνάρες με γλυκά, artichokes with broad beans. There is seasonal greens with oyster mushrooms in lemon sauce. Μαντάρια πλευρότους με σταμναγκάτι σάλτσα λεμονιού. Give me some seconds, please.
Και μετά, παιδιά, εδώ είμαστε. Σούπα γιουβαρλάκια, meatball soup. Zucchini stuffed with minced meat and rice and egg and lemon sauce. Κολοκύθια με κιμά σε αυγολέμονο. Ψαρόσουπα, fish soup and cabbage leaves stuffed with rice, λαχανοδολμάδες με ριζάκι.
Şu anda geleneksel Yunan yemekleri yapan Kozina Epe diye bir yere geldim. Tam böyle bizim Türk işi esnaf lokantası gibi. Bu restoranda balık çorbası yiyorum. Balık çorbasının içinde farklı farklı sebzeler varmış. Ve limon suyu sıkılmış. İçinde pırasa var. Burada da oyster mushroom isimli bir mantar var. Yani düz bir mantar. Ve içinde farklı sebzelerle birlikte. İşte o meşhur Girit mutfağı bu. Bütün Yunan restoranlarında yemekten sonra nedense tatlı ikram ediyorlar. Yine tatlı ikram ettiler bana. Şöyle bir tatlı geldi abi. Şu gördüğünüz beyaz şey kaymak, üzerinde de karamel sosu var. Yunanistan'da yediğim en güzel şeylerden biriydi bu. Bir de her yemekten sonra bana alkollü bir şat getiriyorlar. Merak ettim. Daha önce de getirmişlerdi. Bana adam bunun rakı olduğunu söyledi. Raki dedi. Ben de hiç böyle bozuntuya vermedim. Raki ne ya falan dedim. İşte uzo gibi bir şey mi dedim. Hayır dedi. Uzo gibi değil dedi. Uzo'da meyve esansları olur dedi. Rakı çok farklıdır dedi. Onun içinde anason olur dedi. Adam bana bildiğin rakı getirdi. Sulandırmadan şat olarak içeceksin. Abi şu rakıymış ya.